Hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker'in yeni bir siyasi parti kurmaya hazırlandığına yönelik iddialarla ilgili avukat Ersan Barkın açıklamalarda bulundu. İddiaların gerçeği yansıtmadığını duyuran Barkın, devletin resmi kurumları da bilgilendirilmiştir dedi. Barkın söz konusu iddialarla ilgili sosyal medya platformu X üzerinden açıklamalarda bulundu. Barkın, müvekkilimin partisi olduğunu düşünerek bu ve benzeri oluşumlara üye olanların ileride uğrayabilecekleri maddi ve manevi zararlardan kendisinin sorumluluğu olmayacağını kamuoyunun bilgisine sunarım. Aynı hususla ilgili devletin resmi kurumları da bilgilendirilmiştir ifadelerini kullandı. Halkın Sesi Partisi adlı oluşumla Sedat Peker'in ilgisi olmadığını belirten Barkın şunları aktardı. Son günlerde sosyal medyada sıkça müvekkilim Sayın Sedat Peker'in yakınları vasıtasıyla bir siyasi parti kurma hazırlığında olduğu dile getirilmektedir. Şu an için müvekkilim hiçbir siyasi partinin kuruluşu çalışmalarında yer almamaktadır. Sıklıkla önümüze çıkan Halkın Sesi Partisi isimli oluşumun da müvekkilim Sayın Sedat Peker'le hiçbir ilgisi bulunmamaktadır. Müvekkilimin partisi olduğunu düşünerek bu ve benzeri oluşumlara üye olanların ileride uğrayabilecekleri maddi manevi zararlardan kendisinin sorumluluğu olmayacağını kamuoyunun bilgisine sunarım. Aynı hususla ilgili devletin resmi kurumları da bilgilendirilmiştir.